And Game'den herkese merhabalar. Ben Kabum ve sizlerle birlikte yeni bir maceraya başlıyoruz. Pokemon. Evet. Başlayalım bakalım. Tuşlar neydi ya? Space Enter. Ha. Ne diyor şimdi? Başla. X. Başla dedik ya kardeşim yani. Ha, başlıyoruz. Ha, evet. Hey selam, Pokemon dünyasına hoş geldin. Benim adım Oak. Ben bir Pokemon profesörüyüm. Bu dünya Pokemon adlı canlıların dünyası. Pokemon. Pokemonlar savaş ve evcil hayvan olarak kullanılır. Ben ise onları incelerim. Önce senin adın ne? Bakalım. Hmm, oluşturalım. Nerede ya şu K? K B H K. Ya yanlış yaptım. Nasıl siliyorduk? Ha. Um, tamam oldu. Küçük harf. Boş ver küçük harfi. Buna mı tıklayacağız? Hayır hayır hayır, sil. Tamam, senin adın Kabum. Evet, dağılabilirsiniz. Bu benim torun. Siz hep bir rakiptiniz. Bugüne kadar. Er, onun adı ne olsun? Abi at bir şey ya, buna mı uğraşacağım? Jack de gitsin. Çok güzel, seni hatırladım bu Jack. Yalanlıyım Kabum. Arkadaşlar buralara geçiyorum. Eğer geçme derseniz artık geçeceğim ben şimdi, sadece başını anlayın diye. Ya da geçmem, kısa oluyor genellikle konuşmalar. Anne, hey Kabum, birkaç günde başlayacaksın. T V'ler so soyuluyor. Profesör Oak da buralarda seni. Şimdi aslında aramamız gerekiyor. Ama kısa yoldan arayacağım böyle mal gibi. Sonra dışarıya çıkacağım diyeceksin. Tak. Hey dur, oraya gitme. Pokemon Yellow da oynarım. Bir sürü çeşidi var bende ya. Pokemon Yellow'un da çoğu özelliği var. Pikachu kıçınızda dolanıyor. Aynen. Benimle gel Kabum. Geliyorum pampa.
Şöyle oluyordu Yellow'da. Burada üç Pokemon var. Üçünden bir tanesini seçiyoruz. Neyse. Hmm. Tövbe. <laughs> Neyse. E, diyeceğimi unuttum. Ha, son bir tane Pokemon kalıyor. Ve bizim Jack diye adlandırdığımız kuzenimiz geliyor, o Pokemon'u ben alacağım diyor. Sonra ya orada otlara çıktık ya işte. Pokemon var orada. Pokemon yakalıyor bizi. Pikachu. Onunla geliyor bu, bu Profesör Oak bunu tutuyor. Sonra son bir tane Pokemon kalmış. Oak bize diyor son bir Pokemon kalmış. Onu sen al istersen diyor. Jack oradan koşuyor, alıyor Pokemon'u, bu benim diyor. Oak orada gülüyor. Sonra um, falan bize Pikachu veriyor öyle yani. Ben söylemez. Neyse kabım. üç tane Pokemon var. Haha, tabii ki onlar toplarında. Çok komik. Ciddi bir eğitmendim. Elimde sadece üç Pokemon kaldı. Bunlardan birini git ve seç. Şimdi neyi seçelim diye düşünüyorum. Ben ne olacağım diyor. Allah belanı, sabırlı olacak. Sen de zaten var. Şerefsiz de var mı zaten? Tamam. Orası. <laughs> Şimdi bakalım bu neymiş? Squirtle. Doğduğundan sonra arkası siser ve sert kabuklar. Ama ben Charmander'ımı seçsem ya. Charizard. Hayır hayır. Hayır kardeşim hayır. Charmander burada mıydı? Bulbasaur. Çık çık. Hayır kardeşim. Neyse şunun özelliklerini okuyayım ya. Şimdi doğumundan beri sırtında bir bitki vardır. Evet. Pokemon büyüdükçe bu bitki de büyür. Aynen. Bulbasaur'u almak hayır kardeşim. Ben Charmander'ı alacağım. Charmander. Genellikle sıcak yerlerde yaşar. Eğer kuyruğundaki alev sönerse öleceği söylenir. Charmander almayı ister misin? Yes. Bu Pokemon çok enerjiktir biliyorum kampampa. <laughs> Aldı Charmander. Hadi bakalım. Bir takmak verecek misin? İsterseniz veriyorsunuz, istemezseniz vermiyorsunuz. Ben vermeyeceğim. Sen de git Squirtle al. Ben de bunu alayım. Jack aldı bir Squirtle. Kim çevirmişse çok güzel olmuş ya. Harbi. Hadi dövüşeceğiz. Dur kabum. Hadi Pokemon'u çıkar ve bir savaş yapalım. Hadi.
Allah böyle devam ederse on dakika oldu. Yok, on beş dakika falan oldu. Dilim kurudu ya. Charmander. İşte savaş Pokemon'u Pokemon değiştiriyorsunuz, karıştırıyorsunuz, aletler var, potlar olsun falan. Savaş diyeceğiz. Growl, o Growl atacak. Ben Scratch atıyorum. Scratch'in özelliğini biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Burada öğreneceğiz. Tackle attı bize. Şimdi ben e, Growl atacağım bundan sonra. Eğer o yapmazsa atacağım. Rakip Squirtle tak. Tamam. Ben sonra Growl atıyorum o zaman. Şimdi onun atağını rakip Squirtle atak az. Tamam. Te, o da Tail Whip yaptı. Benim defans az. Savaş. Scratch diyorum ben yine. Rakip Squirtle duramaz. Ee, böyle devam edeceğiz sizinle birlikte. Tail Whip. Hadi hadi bitirelim. Çabuk bitirelim şu işi. Aslında bazen bu oyun fıtık ediyor. Bilmiyorum neden böyle ama fıtık ediyor. Hani oynayacaksanız gidin White falan oynayın. Hani Pokemon'lar farklı falan ya da Yellow oynayın. Bunu oynamayın kardeşim. Çok kötü bir, yani güzel de sadece Türkçe diye ben sizinle bunu çekiyorum. Yoksa bana kalsa ben gider White çekerim. White öneriyorum size, çok güzel. Ne bu, inanılmaz. Yanlış Pokemon'u seçmişim. Dostum o senin mallığınla ilgili. Para da alıyoruz ya böyle. Okey. Pokemon'lar. Pokemon'lerimi çok daha güçlü yapacağım. Kabum dede, hoşça kalın. Şimdi görev var, onu yapacağız. Ben yine Pokemon'da da hep on dakika çekeceğim. Bakın şurada bir turnuva var. Oraya hemen geçiyorum. Space'e basarak da hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. Direkt geçiyorum çünkü şu görevi hemen yapalım. Bir tane görev var. Kimseyle karşılaşmak istemiyorum. Um, şurası işte, neyse gide gide öğreneceğiz. Şimdi Mart'a gidiyoruz. Diyor ki bize, hey paletten mi geldin? Hemen Profesör Oak'ı biliyor musun? Bu paket onun, bunu alıp ona ver. Oldu bil pampa. Şimdi gidiyoruz. Bunu vereceğiz Oak'a. Türkçe olması da ayrı bir avantaj tabii ki de.
Ratata senin ağzına kaç levelmiş göremiyorum ki ya. Kaç kardeşim ya, umurumda değil. Ne gidelim bunu verelim. Arkadaşlar Saints Row yakında gelecek. Evet, Saints Row yakında gelecek. Pokemon nasıl dedik? O sana çok benziyor. Eğitmen olmak yetenek ister. Kardeşim hadi çabuk söyle, video çekiyorum. Kabım vardı o kim paket. <laughs> Buna bayılıyorum. Ah, bunlar istediğim poke topları. Ya poke topları diyor. Globalde öyle bir şey olması lazım. Adam poke topları diyor. Bize geliyor hiçbir altı vermiyor ya. Bize şimdi poke topu verecek. Ama gözükmeyecek galiba. Neden çağırdım beni? Şimdi bir de bu Jack'in kardeşinde map var. Yani harita var, onu alacağız. Şu masanın oradaki şey icadım. Pokédex. Ha, Pokédex'i verecek bize. Pokétoplarını vermeyecek. Pokétoplarını kendimiz alacağız. Pokemon'da müthiş bir icattır. Kabuğumu aldı. O aktan Pokédex. Aynen. Pokétopları bu icat müthiş bir Pokemon rehberi. Tamam kardeşim, anladık. Bu benim hayalim. Bize ne örün o zaman? Ama yaşlandım, bunu yapamam. Halim benim yerime yapacaksınız. Hareketi geçin. Hadi. Bunu benim için yapın çocuklar. Bana bırak. Ya kız kardeşime bir harita vermesini. Kapım. Ha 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 ha. Çok komik kodum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tamam ya, ben de gidiyorum. Pokemon'lar seni bekliyor kabım. Ha, Poke topu gidip alayım ben direkt. Anneme veda etmek isterdim. Şuradaki adam da can veriyor. Alışveriş için çok iyi. Ya abi tamam tamam, hadi çabuk. İşte al, kabım aldı iksir. Çabuk geçiyorum şuraları. Tuttum seni. Hadi be. Oha. Hı. Markete gidelim, biraz Poketopu alalım. Çünkü bizim Jack bayağı bir gelişiyor. Adam dokuz level yapıyor her şeyini. Poketopu alacağım kardeşim. Buna beş tane çak.
üç binimiz var zaten. Bu oyunda para sıkıntı değil. İlk önce onu söyleyeyim. Bu oyunda para sıkıntı değil. Param gitmesin diye almayacaksanız yani alın. üç binle başlıyoruz. Her kazandığımız oyunda, kaybettiğimiz oyunda da en az adam en az yüz para veriyor bize. Kazandığımızda ise falan filan. Şimdi şuradakileri avlayacağım ben. Charmander'ı geliştireceğim. Bazen avlıyorum. De renkli olsaymış ne güzel olurmuş be. Charmander vuramadı. Şimdi bakıyoruz kaç dakika olmuş. on dakika olmuş. Şunu yenelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İstediğini at dostum, seni yeneceğim. Bir de şunu anlamıyorum. Her zaman bir spiker var her oyunda, sokak oyununda. Ha bakar mısınız ya? Charmander müthiş vurdu. Aa. Aa. Charmander aldı on altı tek. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Buradan ne diyoruz? Save. Bir saniye. Şunu save'lemem lazım. Save diyoruz. Şu ikinin üzerine kaydediyoruz. Benim bir tane aklım var da. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.